Evet, anne ile birlikte diş fırçalama yöntemi. Benim böyle rahat bir yastığım var. Siz istediğiniz yastığı kullanabilirsiniz. Bu yöntemin ismi fış fış kayıkçı. Ben buldum. Aslında knee to knee, yani diz dize durduğumuz bir yöntem. Burada anneye sarılıyor çocuk. İlk başı en önemlisi. Çünkü önce sevgiyi alacaksınız anneden. Bakın. Ne pamuk. Hadi bakalım fış fış kayıkçı dedik. Bombide oldun sen. Bakayım dişlere. Benim kızım ne kadar güzel ağzını açıyor. Bakın harika değil de ne. Pamuksun. Hey fırça değişimi. Bende sıra. Bu tarafa geçiyorum. Açtın mı? Pamuksun sen, pamuksun. Böyle fırçaları bu yaşta kullanmayı sevmiyoruz. Seninki bu, benimki bu şimdi. Dişlere geçiyorum bakın. O altta takılıyor. Ben üstü göreceğim. Özellikle dudağı çekmek zorundayız. Bu dudağı çekmeyi çocuklar çok sevmiyor olabilir. Bakın Lina, burnun nerede? Ağzını biraz kapatır mısın? Burnun nerede? Evet, dişler nerede? Bakın, bakın. Nerede benim kızımın dişleri? Harikasın. Bir elimle parmağını tutuyorum, bir elimle dişini fırçalıyorum. Lütfen eziyet yapmayın. Eğlence bu. Hey, şuraya bir şey kaçmış. Burayı görebilir miyim? Nerede? Oh, harikasın. Hemen fırçalıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Harika. Lina, ben onun dişlerini fırçalarken şu elini sürekli beni engellemek için getirdi. Ben ne yaptım? Dedim ki ona, sen bu kurbağayı tutar mısın? Birazcık ağlıyor. Bakın şimdi kurbağayı tuttuğu için ben çok rahat onun dişini fırçalayabiliyorum. Çünkü kendisi bir pamuk. Aslında bu videoyu çekmeden önce ben sadece anneler diş fırçalasını istemiştim. O yüzden kıyafetimi maruz görün. Tamam. Lina gel. Hah, bakın kendisi istiyor. Bir dişleri fırçalayalım ama.
Bunu
Bunun dişlerini fırçalayalım. Çok iyi fikir. Bunun dişlerini fırçalıyorum. Fırçala fırçala fırçala. Senin fırçan nerede? Al. Kurbağanın dişini fırçala, artık oldu. Heh, evet. Fırçala fırçala fırçala. Ben de senin dişini fırçalayayım. Bakayım. Evet. Keşke görebilseniz. O kadar ponçik ki bakın. Evet. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on mola. bir, iki, üç, dört, beş. Ay ayakları da fırçaladı. Bakayım Lina'nın üstteki dişini göremiyorum. Lina üstteki dişleri göremiyorum. Yatmak lazım. Hadi hemen yat. Gel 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 gel. Harika. Bir de burayı fırçalıyorum ve bitti. Bakın her yeri çok rahat fırçalıyorum. İmkansız diye bir şey yok. Size hem annelik serüvenimden hem de hekimlikten bildiğim bir iki pozisyonu e, uygulamalı olarak gösterdim. Lütfen deneyin. İnanın çok eğleneceksiniz.